Çok fazla konuşursam beni lütfen uyarın. Çünkü ne kadar kıymetli bir zaman ayırdığınızı mesai saati içerisinde biliyorum. Efendim, öncelikli olarak bizim derneği kurduğumuz günden itibaren yanımızda olan çok değerli hocalarımız Sayın Şebnem Hocam, Ali Akyıldız Hocam, Kılıçoğlu Hocam ve gönlü bizimle olup da şu anda burada olmayan değerli hocalarımız ve daire başkanımız Sayın Hakan Öztatar Bey'e huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bizler Bağımsız Arabulucular Derneği olarak derneğimizin amacı ve sempozyumdan beklenen faydalarla ilgili arz edeceğim bilgiler ışığında farklı bir bakış açısı yaratmak istiyoruz. Farkındalığımız derneğimizin amacının gerçekleşmesi için her türlü faaliyetinde resmi veya özel herhangi bir kurum, kişi, siyasi görüşe bağlı ve menfaat birliği içinde olmadan anayasal ilkelere bağlı, insan haklarına saygılı, tüm bireyleri eşit kabul eden, farklılıkları zenginlik olarak kabul ettiğimiz, düşünce ve inanç özgürlüğünü savunan uluslararası meslek ilke ve değerler doğrultusunda hareket etmeyi ilke edinmiş, bu ilkeler çerçevesinde gönlü bu ilkelerden yana olan meslektaşlarımızla bu yolda yolculuk etmek istiyoruz. Alternatif uyuşmazlık çözüm yollarından birisi olan arabuluculuk geçmişi ve geleceği sempozyumumuzla ilgili burada elde edeceğimiz verilerimizi kısmet olursa bir kitapçık haline getirip tüm arabulucularımızı ve başka Adalet Bakanlığımıza da takdim etmek istiyoruz. Alternatif uyuşmazlık çözüm yolu olarak kabul edilen, Türk hukukunda şu anda kurumsallaşma yolunda hızla ilerleyen arabuluculuk kurumu ile ilgili olarak kendi içinde tutarlı olan kimine göre haklı eleştiriler var. Devlet yargısının yerine bina edilmeye çalışılan ve işçinin veya taraflardan birisinin mağdur olacağı inancıyla eleştirilerle beraber arabuluculuğu kökten inkar düzeyinde olan bir anlayışla beraber kimine göre ise de, ki biz bunlardan bir tarafız, tarafların menfaatlerine en kolay ulaşma yolu olarak tanımladığımız bir kurum olarak düşünüyoruz arabuluculuğu. Arabuluculuğu anlayabilmemiz, anlatabilmemiz için aslında acizane kanaatim önce düşünce dünyamızda bir değişime ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Düşünüm kabiliyetimizi, algımızı, karar gerekçelerimizi değiştirmediğimiz sürece yenilikleri kabullenmemiz zaman alıyor. Dünyada en son olarak sürece dahil olan ülkeler arasındayız ve şu aşamada hala arabuluculuğun yeni alanlara açılıp açılmaması mevcut durumdaki tartışmalar dahi ciddi manada bir ivme kaybetmemize sebep oluyor. Tabii ki tartışılacağız, ancak kurumun Mevcut yapı içerisindeki kurumsal algısını oluşturmak, birilerinin belli bir makam, paye olmadan eksikliklerini tamamlayacağı bir sürece ihtiyacı olduğuna inanıyoruz. Düşünce dünyamızdaki farklılıklarla ilgili olarak izninizle birkaç örnek vermek istiyorum. 1970'li yıllarda dünyada ne kadar enerji üretimi varsa ülkelerde o kadar zenginlik olarak kabul edilirken 1990'lı yılların sonlarına doğru ne kadar milli gelir artışı var ise o kadar zenginlik olarak kabul edilmiş. Ve milli gelir artışına sebep olan unsurların ise toplumların düşünce dünyasındaki değişimin ölçü olduğu uluslararası araştırmalarla bugün sabit durumda. Yani zenginlik artık basmakalıp öğretilmiş alışkanlıkların hakim olduğu düşünce şeklimizi değiştirmekten geçiyor. Düşünce dünyamızdaki değişim sonucudur ki gelişen bilim, teknoloji, insansız hava araçları, uçan otomobiller, mevcutta fiilen belli ülkelerde uygulanmaya başlayan kasiyeri olmayan mağazalar, marketler hayatımıza nakşetmeye başladı. Sentetik DNA ile üretilmiş yapay organlar dünyasına açıldık ama Türk toplumu ne kadar farkındayız bilemiyoruz. Bu söylediklerim belki arabuluculuk kurumuyla alakalı ne alakası var diye düşünülebilir. Aslında son derece alakalı. Nedeni şu, başarı düşünce dünyasının değişmesiyle alakalı geliyor. Hiç bilmediğimiz doğal olmayan insan aklıyla üretilen canlı organizmalar var. Üretilen sentetik DNA'lı canlılarla her an karşı karşıya kalabiliriz. Düşünen, hatta kendi kendine öğrenen, savaşan robotların dünyası, yapay zekaların dünyası. Artık sadece kimyacıyım, avukatım, mühendisim, hakim savcıyım, doktorum deme dönemi bitti. Veri madenciliği, data emanetçiliği, data analistliği gibi yeni meslekler maalesef bizim ülkemizde çok fazla bilinmiyor. Ve bizler hukukçular olarak akıllı sözleşmeler kavramıyla daha tanışmadık bile. Teknolojinin bilime yön verdiği bir dünyada hakim olan hukuk kuralları, bilimin teknolojiye yön verdiği evrilen dünyada atıl vaziyette. Adeta hukuk gelişen bilim ve teknoloji paralelinde geriye düşmüş vaziyette. Hakim olan mantıkla düşündüğümüzde mevcut hukuk düzenimiz içerisinde yasal zeminle düzenlenen arabuluculuğa karşı mı olmalıyız? Yoksa arabuluculuğun düşünce şeklimizde değişiklik yapmasına izin vererek değişen dünyada yerimizi mi almalıyız? Yargının hali hepimizce malum. Sistem şu anda tıkanmış vaziyette. Çıkarılan en azından dava şartı arabulucunun uygulama alanı bulunduğu 4 ayda bitecek iş davaları en erken 2 senede bitmekte.
Yargıya alternatif olarak hukuk sistemimizde düzenlenen hakem kurulları son derece başarılı gibi düşünülürken onların içinde bulunduğu açmaz başka bir tartışma konusu. Ve adeta bu kurulların uygulama şekline baktığınızda yargıdan rol çalan bir anlayışla yapılandırıldığını görüyorsunuz. Yargı adeta, belki eleştirimi ağır bulabilirsiniz, tarafların sekreterya işlerini yapan dosyalarla boğulmuş, kararları ile hiç kimseyi memnun etmeyen, çatışmanın taraflarının adalet sisteminin boşluklarından yararlanarak her halükarda haklıyım, haklı çıkacağım, kazandığım algısıyla kendi menfaatlerini elde etme şekline zemin hazırlayan bir sistemle mi yola devam edeceğiz? Yoksa tarafların özgür iradeleriyle sorunun bizzat tarafları olarak çözümün merkezi haline gelen menfaat temelli anlayışla yargı yolunu kapatmadan bu süreçte yargının olumsuzluklarını belki de ortadan kaldıracak alternatif uyuşmazlık çözüm yollarına hakim düşünce şeklinin içsel dünyamızdaki sağlayacağı değişim ile yeni ufuklara yelken mi açacağız? Hep birlikte karar vereceğimize inanıyorum. Ümit ediyorum ki sempozyumdan çıkan sonuç yeni ufuklara egemen olan değişim temelli düşünce şeklimiz kazansın. Hepinize saygılar sunuyorum. Ve zamandan kazanmak için ben hemen Osman Bey'i takdim edeyim. Bir sekreterya işi yapmamış olalım. Sevgili Osman Hocam buyurun. Konuşmacıları da siz takdim ederseniz çok teşekkür ederim.